Alo. Ya sizin adamla ne işiniz var kardeşim? Siz yatıp uyusanız işinize baksanıza. Yayıncısını teklif ediyorsun. Ben canlı yayında para vermeyeceğim ona yani. Niye vereyim yani canlı yayında para? Allah Allah. Canlı yayında vereceğim diye bir adalet var. Siz saçmalıyorsunuz ya. Allah Allah. İşinize bakın abi. O benim onunla arasında onun sorunu. Ne zırt pırt arıyorsunuz ya? E çık gel hadi, ben buradayım. Ha dükkandayım ben. Dükkan adresi belli. Hadi gel. Geri zekalı var. Canlı yayında verecekmiş. Ne canlı yayını, kapat şunu ya. Allah Allah. Böyle bir saçmalık var ya. Terbiyesizler. Kapat kardeşim. Tekrardan para verdikten sonra açarsın. Allah Allah, bu ne ya? İşim var gücüm var benim ya.
Evet arkadaşlar, canlı yayını kapatayım. Siz de aramayın.
Allah Allah. Bu ne saçmalık?
Ee, zaten birazdan e, gelince şey yaparız. Video çekip atarım ben.
Adam yayın tehdit ediyor. Geri zekalı kimmiş o? Yayıncıyız mayıncıyız diyorlar.
Video çekip e, atarım ben e, şey aldığımızda, parayı aldığımızda. Şimdi adamda işi gücü var. Müşteri geliyor gidiyor.
Mal mısınız kardeşim siz?
Telefonu telefonu meşgul etmeyelim. Kimse aramasın, yayın açık kalsın. Ararsanız kapatırım.
Kapat abi.